Bugün Çeşme'de sizleri ziyarete gelmiş olduk.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun abi, çok teşekkürler.
Memnun olduk. Lan burası yirmi yıllık bir işletme. Ben on bir yıl oldu işletmeye dahil olalı. Ee, Levent Bey'le, İsmail Bey'le çalışmaya başladım.
Buradaki işletmenin özelliği e, üretilen sütler doğrudan Çeşme'deki yaşayan, ikamet eden hem yazlıkçı hem de devamlı üç yüz altmış beş gün yaşayan bölge sakinlerine e, ulaştırılıyor.
Aynen. Tabii ki. Aynen. Akıllı yemle tanıştık. İstediğimiz verime ulaştık. Neye ulaştık burada? Önemli olan bizim için en önemli unsurlardan biri sütteki yağ oranı. Aroması çok güzel kendi dükkanımızda. Analiz ettikten sonra müşterimize sunuyoruz.
Aynen öyle.
Hani biz beğenmediğimiz bir ürünü zaten satmıyoruz. En önemli şey hayvan başı iki kilo akıllı yem giriyoruz. Bunda bir sıkıntı yaşamıştık. Bir üç ay kadar kızgınlık göstermemişti. Akıllı yeme girdi. Başladığımız on beş gün sonra süreçte kızgınlığı elde ettik.
Gösterdi.
Aynen. Şu anda bak e, süt akıyor. Sağım saati yaklaştı bu hayvanların.
Aynen öyle.
Yarım saat kırk beş dakikası var.
Tamam.
Şu anda hayvan sütünü bırakmış bir şekilde.
Gayet iyi. Herkese merhabalar. Bugün İzmir Çeşme'de e, Musallah Mahallesi'nin Kuşyeri mevkiinde Levent Adalı Bey'in ve Erkan Demir Beylerin işletmesine misafir olduk. Arkamızda büyük başlar, yan tarafta da küçük başlar var. Buradaki beslenme sürecine ilişkin sizlere bilgileri paylaşmak istiyoruz. Ee, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın diyorum. Ben Erkan Demir abime dönüyorum. Erkan abi merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz çiftliğimize. Sizleri aramızda görmekten mutluluk duyduk.
Sağ olun abi, hoş bulduk. Çok teşekkürler abi, sağ olun.
Şeref verdiniz.
Allah razı olsun abi, bizleri misafir ettiniz.
Evet.
Yolumuz düştü. Geldik bugün Çeşme'de sizleri ziyarete gelmiş olduk.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun abi, çok teşekkürler.
Memnun olduk.
Sağ olun abi. Şimdi e, ön bir sohbet yaptık. Biz notlarımızı falan tuttuk.
Evet.
E, sizler için de yine paylaşacağız. E, Erkan abi şimdi kaç yıldan beri buradasınız? Neler yapıyorsunuz abi? İşletmede e, sü-, e, süreç nasıl işliyor? Büyükbaş kısmından başlayabiliriz abi.
Evet, büyükbaş kısmında. Burası yirmi yıllık bir işletme. Ben on bir yıl oldu işletmeye dahil olalı. Levent Bey'le, İsmail Bey'le çalışmaya başladım. İşte on, on bir yıldır kendi e, ağrı çalışmalarımızla hayvanlarımızın e, süt verimlerini, et verimlerini ortalama dereceye getirip yani e, Çeşme iklimine uygun olarak yetiştiriyoruz. Ve Çeşme'de de e, tüketebileceğimiz kadar süt alabileceğimiz şekilde hayvan bırakıyoruz kendimize. Yani ihtiyacımız ol-, olduğu kadar hayvan bakıyoruz. Onun dışına çıkamıyoruz.
Evet. Buradaki işletmenin özelliği e, üretilen sütler doğrudan Çeşme'deki yaşayan, ikamet eden hem yazlıkçı hem de devamlı üç yüz altmış beş gün yaşayan bölge sakinlerine e, ulaştırılıyor.
Aynen. Tabii ki. Aynen. Aynen. Doğru doğru.
Soğuk bir şekilde e, steriliz, e, sterilize ambalajlarla.
Tabii ki. Aynen.
E, sizin için sütün kalitesi önemli, hayvan sağlığı önemli, meme sağlığı önemli.
E, tabii ki. Tabii ki. Çok bizim için onlar en önemli şeyler.
Bunlar önemli. E, bir de Çeşme deyince aklımıza bizim rüzgar geliyor, işte sıcaklık geliyor falan. Bunlara da adapte olacak bir hayvan e, sürüsü yapmanız gerekiyor.
Tabii ki. Onu gözlemleyerek e, tabii ki o çalışmaları yapıyoruz. Biz burada mesela kırk beş elli kilo süt verimi bir inek bakamıyoruz. Neden? Çok sıcak iklimlerde o hayvanlar yaşama şansı biraz daha zorlaşıyor.
Evet.
Onun için biraz daha yirmi beş otuz kilo arası süt verimi hayvanlarla çalışıyoruz. O hayvanların yani e, çeşme iklimine uygun, çeşme e, oksijenine uygun bir şekilde devam hayatını sürdürmeye devam ediyor.
Evet.
Biz de istediğimiz verime ulaşıyoruz.
Aynen öyle. Sizin için sağlık daha ön planda, gebe kalması daha planda.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
E, çünkü çok fazla süt vermek demek çok fazla beslemek ve yani e, süratli bir araba kullanmaya benziyor.
Aynen.
Süratli araba kullanınca bazen kazalar olabiliyor, metabolik rahatsızlıklar.
Tabii. <laughs> Yani.
Ama burada orta karar yirmi beş otuz litre bandında süt verildiğinde yaşama payı artı yirmi beş litre süt daha mütevazi beslenme, daha uzun ömürlü.
Aynen, aynen. Yeterli geliyor. Tabii ki. Daha uzun ömürlü bir hayvana oluyor.
Siz dediniz mesela on beş yıldan beri bir silsile halinde erkek e, annelerden ve babalardan gelen bir tanıdık hayvanlarımız var, ineklerimiz var dediniz.
Tabii. Tabii, tabii, tabii. Aynen, aynen.
E, bu da size bir sonuçta e, şey getiriyor, yani güven sağlamış oluyor.
Tabii ki.
Bunlar önemli. Şimdi şu anda kaç tane ineğimiz var?
Aynen.
Sağmal,
Şu anda bizim dört tane sağılır ineğimiz var. Ee, üç tane de ağır gebe, yakın doğum yapacak hayvanlarımız var.
boğaltı,
Bu altı üç tane düvemiz var.
tamam.
Arkadan yetişen, artık seneye de dahil olacak olan da üç tane daha dişi buzağımız var.
Dişi buzağınız dana grubunda onlar abi.
Falan erkekler işte bizim kendi işletmemizdeki olan Çeşme mandıramızın kasap bölümünde erkeklerin zamanı geldiğinde orada uygun şartlarda kesim yapılıp e, kendi dükkanımızda sunuyoruz.
Hı hı. Hizmete veriliyor.
Hizmete veriyoruz halkımıza.
Çok güzel abi.
Yani bizim sadece hizmet aşkı, başka bir şey değil.
Aynen öyle.
Biz bunu seviyoruz.
Sağlıklı bir şekilde.
Yani hayvanı seviyoruz.
Aynen. Aynen abi.
Hayvanı sevmeden zaten olmuyor.
Doğrudur abi kesinlikle.
Evet.
Besleme kısmına gelecek olursak abi, e, hayvanlarımızı, ineklerimizi nasıl besliyoruz, neler veriyoruz?
Tabii ki bu e, yıl dört mevsim, dört mevsime göre e, deyin, denişiyor. Bahar geldiğinde mesela yeşilini yiyor. İşte kış geldiğinde daha e, yüksek kalorili e, besinlerle hayvanlarımızı besliyoruz.
Evet.
Baharla kış arasında fazla bir şey geçmiyor.
Fark oluşmuyor.
E, farklı geçiş olmuyor ama tabii ki bir nebze de olsa bunun yağmuru da soğuğu da oluyor arada. Onlara göre bir beslenme standartımızı değiştiriyoruz kendi çapımızda.
Tamam.
Sonradan biz bir e, akıllı yemle tanıştık.
Evet.
Sağ olun, sizlerin de aracılığıyla oldu bizim için.
Eyvallah. Sağ ol abi.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ee, daha pahalı bir yemlerle çalışıyorduk. Ee, istediğimiz randımanı alıyor muyduk? Yakın alıyorduk.
Evet.
Ama akıllı yemle tanıştığımız e, yaklaşık bizim bir buçuk ay bir süreç oldu. Bir buçuk ayın on beş günü bir geçiş sürecimiz oldu. Ondan sonra bir aydır istediğimiz verime ulaştık. Neye ulaştık burada? Önemli olan bizim için en önemli unsurlardan biri sütteki yağ oranı, kuru maddesi.
Evet. Kuru maddesi.
Yani Şimdi bir işletme gibi değil. Şöyle söyleyeyim size, bizim müşterimiz sütü alınca bir işletmede yapılmış gibi yoğurt yapamıyor.
Tabii.
Evine götürüyor. İşte kırk beş dakika değil de yirmi dakikada kaynatıp yoğurt mayaladığı için e, daha yoğunlaştıramıyor. Ama bu yemle e, yağ oranı çok yükseldiği için en böyle yavaş kaynamalarda da çok güzel bir yoğurt elde ediyor.
Yani kaymak tabakası biraz daha kalınlaştı herhalde.
Kaymak tabakası daha kalınlaşıyor. Daha renk, aroması çok güzel.
Evet.
Yani bu bizim için çok önemli bir şey. Çünkü biz birebir müşteriyle karşılaşıyoruz.
Kesinlikle.
Yani toptancı deyip de alıp bir yerlere vermiyoruz. Sadece bizim üretiyoruz. Tüketiciye parakende olarak veriyoruz.
Günlük olarak yani çiftlikte üretildikten sonra doğrudan Çeşme'deki hane halkının evine girmiş oluyor.
Günlük olarak aynen. Evet. Aynen.
Orada doğrudan içme sütü olarak, yoğurt olarak işlenerek yani yirmi dört saat içerisinde zaten evet yani sütün kalitesini test etme imkanı olmuş oluyorlar.
İçme sütü olarak aynen. E, yoğurt olarak. İsteyen peynir de yapıyor. Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ee, hem ineklerin mevcut durumunu siz görüyorsunuz.
Güvenilir bir şekilde.
Bir de çıkan sütü de sizin devamlı müşteri kitleniz görmüyor.
Tabii ki. Biz bunu analiz ediyoruz zaten. Kendimiz analiz ettikten sonra müşterimize sunuyoruz. Hani biz beğenmediğimiz bir ürünü zaten satmıyoruz.
Aynen öyle abi. Aynen.
Satamayız çünkü bir aile işletmesi orası. Yani müşteriyle birebir e, yüz yüze geliyoruz.
Evet.
Hani onun için hiç kimseye bir kandırmaca derece sıfır. Öyle bir şey yok.
Tabii. Kesinlikle açık şeffaf yani.
E, açık açık şeffaf olaraktan beğenmediğimiz bir ürünü de satmıyoruz.
Aynen öyle. Doğru abi.
O da gerçek.
Bugün e, günlük olarak abi ineklere neler veriyoruz? Mesela.
Günlük olarak ineklere neler veriyoruz? yirmi beş kilo süt verimli bir ineğimize biz günlük on beş kilo sılaj olmakla başlıyor. üç kilo saman, yani normal samanımız. Arkasından e, onları birbirine paçal yaptıktan sonra işte içine hayvan başında baz ediyorum. Yani bir öğün için üç kilo mısır fleksinden, işte bir kilo arpa, arpa işte hayvanların sinir e, da kas gelişimine daha çok faydası olduğu için biraz arpa giriyoruz. Ondan sonra en önemli şey hayvan başı iki kilo akıllı yem giriyoruz.
Tamam.
Ve biz bu yemlerle yonca olmazsa olmaz üç kilo yonca, yoncamızı giriyoruz.
Yonca otu. Çok güzel.
yirmi beş kilo süt verimli bir ineğe bunlar yetiyor.
Yetiyor.
Ve biz yirmi beş kilo sütümüzü alıyoruz. Hayvan e, boğaya gelme zamanı geldiğinde boğaya geliyor.
Tamam.
Yani geldi, biz bunu yakaladık.
Mesela şu bir buçuk ay içerisinde boğaya gelme e, sorunu olan bir hayvanınız var mıydı? Belirgin bir kızgınlık.
Vardı bir tane bir tane vardı, hatta gösterebilirim. Şurada.
O tarafa geçebiliriz abi istersen.
Bu e, Sultan diyoruz biz buna. Sultan kızımız bu. Biraz benden şey yapmaz. Gel kızım Sultan. Gel.
Tamam.
Gel.
Akbaş bir hayvan.
Akbaş. Yani melez, yine melez bir hayvanımız bu.
Tamam.
Anne Holstein, baba Simmental bunun.
Tamam.
Ee, akbaş bir ırkımız.
Çok güzel.
Bunda bir sıkıntı yaşamıştık. Bir üç ay kadar kızgınlık göstermemişti. Akıllı yeme girdi. on beş gün sonra e, başladığımız on beş gün sonra süreçte kızgınlığı elde ettik.
Gösterdi.
Aynen.
İçinde de boğa vardı.
Boğamız var. Bir tane kralımız var. Yatıyor herhalde şu anda.
Tamam. Arka tarafta.
Orada arkada.
Evet.
Doğal boğa da içinde.
Evet, kendi ağrı çalışmamızdan elde ettiğimiz bir boğamız. Hani süt ırkı, et ırkı olarak kombine bir, evet.
Çok güzel. Kombine bir ırk. Ee, burada aşımı gerçekleştirdi. Şu anda gebeliğini görmüş oldunuz. Hem süt kalitesi artmış oldu hem de
Gebeliğini aynen. Şu anda bak e, süt akıyor. Sağım saati yaklaştı bu hayvanların.
aynen öyle.
Yarım saat kırk beş dakikası var.
Tamam.
Şu anda hayvan sütünü bırakmış bir şekilde.
Gayet iyi. Memeleri dolmuş vaziyette.
E, bu da bizim istediğimiz bir şey zaten, e, olması gereken bir şey.
Aynen öyle abi. Şu anda bahsettiğiniz gibi abi iki buçuk kilogram akıllı yem veriyoruz. Bu ineklere yirmi beş litre süt verimi için altı kilogram da mısır fleke ve arpa veriyoruz.
Evet. Aynen. Aynen.
Tamam. on beş kilo mısır sılajı verdik. Yonca otundan üç kilogram verdik. Bir de saman veriyoruz.
Evet.
E, bu şekilde e, yaptık. Düzenli bir kızgınlık e, gördük bu hayvanla.
Gördük. Aynen.
O üç aylık e, ara dönemden sonra on beşinci günde aşımını gerçekleştirmiş oldu.
Evet.
Bu da çok güzel diyebiliriz abi.
Evet.
E, onun haricinde abi bahar otunu yemişti bu hayvanlar.
Evet.
E, gezinti alanı var.
Baharatını yediler.
Çayır mera imkanlarınız nasıl bulunduğunuz bölgede?
Çok bizim bulunduğumuz bölgede biraz mera olayı kısıtlı.
Tamam.
Daha çok yani e, daha dar alanlarda e, bir yılda iki üç mahsul, mesela karanma gibi, reglas gibi e, bildiğimiz klasik e, yeşil mısır, sıla, e, sılacık mısırı biz yeşil böyle hasıl şeklinde veriyoruz. O da hadi yaz döneminde hayvan bir yeşil arası olsun, olsun diye.
Tabii görsün gibi.
O da olmazsa olmaz zaten, hayvanın bir serinlemesi lazım.
Tabii.
Hani nasıl bir karpuz canımız çekip de karpuz yiyorsak bu hayvanların da canı çekiyor.
Aynen. Mutlaka o yeşil ota ulaşması gerekiyor.
Hani onun için çok da değil, bir dört beş dönüm bir ekimde bize yetiyor yani, hayvana çeviriyoruz.
Aynen.
Günde ne diyeyim bir, bir, bir kucak tabiri söyleme sayıp olmazsa bir kucak tabiri dediğimiz atıyoruz önüne.
Evet. Yeşil ot olarak.
Doyasıya değil de e, bir böyle öğünü rahatlasın gibisine o şekilde veriyoruz.
Kesinlikle. İstifade etmiş oluyorlar.
İstifade ediyoruz ondan.
Çok güzel abi. Ee,
Psikolojik olarak da hayvan biraz daha rahatlıyor. Yani değişik bir tat alıyor sonuçta.
aynen. Aynen abi. Çok güzel. Arka tarafta da genç.
Yani bu tarafta da tabii e, gençlerimiz var.
Tamam.
Doğum ağır gebelerimiz var.
Ağır gebeler var burada. Tamam.
Aynen. Bunlar yeni bahardan geldiler. İlk defa e, işte kotreye girdiler bunlar.
Çok güzel abi. Şu anda doğumlar ne zaman bekliyorsunuz?
Daha önce bahardaydı. Doğumların bunun e, yirmi, yirmi günü var. Onun arkadaki yirmi beş günü var. Öbür günde iki buçuk ay, iki buçuk ayı var. O ham düve ilk doğumunu yapacak.
Hamdülillah. İlk defa.
Bu da ham düve ilk doğumunu yapacak. Şu bir e, atlama oldu.
Gayet güzel abi.
Bir doğum aldık ondan.
Tamam.
Ama o da evet.
Boylu poslu. Burada bir buzağımız var şu anda.
Bu da, burada da bizim bir yavrumuz var. E, Cuma Ali bunun ismi. Cuma günü doğum, doğdu bu.
Cumali. Cuma günü doğduğu için Cumali.
Annesi evet. Bu e, bir aylık yirmi sekiz günlük bir yavrumuz.
Bu da Akbaş.
Akbaş.
Bu da çok güzel.
Anne bunun Holstein.
Maşallah.
İşte baba böyle kendi ırkımızdan olduğu için.
Meraklı. Tamam. Bunların da karışım.
Bu bizim Cuma Ali'miz. Bu e, karışımdan akıllı buzağı yemi yiyor. Bir de yonca yiyor.
Tamam.
Yani içinde gördüğünüz gibi
Bunun akıllı buzağı yemiyle beraber mısır fleke, arpa fleke.
mısır flex, arpa flex, akıllı buzağı yemi içinde ve yoncası.
Çok güzel. Yoncamız burada.
Böyle yapraklı yonca abi. Çok güzel.
Evet.
Su serbest vaziyette.
Su serbest vaziyette, istediği kadar sütünü içiyor.
Tamam. Sütünü içiyor.
Bu beş kilo sabah, beş kilo akşam süt.
Gayet.
İçiyor.
on litre süt veriyorsunuz.
on litre.
Süper.
Bu, e, bu ay için.
Bu ay için.
Önümüzdeki ay üç litreye düşecek. üç akşam üç sabaha düşecek.
Tamam. Biraz daha yem tüketimi artacak.
Yeme döndükçe sütü azaltıyoruz. bir buçuk litreye düştüğü zaman dört ay, yani üç, üç ay, e, doksan beş günü tamamladım hayvan.
Tamam.
E, emzim kapanıyor.
Çok güzel.
O yüzden emzim kapandı mı bunun da yavaş yavaş ihtiyacı bitmiş oluyor.
Aynen bitmiş oluyor.
Tamamen yeme geçiyor. Ondan sonra artık, e, yavaş yavaş boğa adaylığına gidiyor.
Aynen öyle. Çok güzel bir buzağı yani maşallah.
Yetişmeye devam ediyor. Evet. Evet.
Şimdi burada abi patos samanları görüyoruz.
Evet, orada pres zamanı, mısır fleksimiz var.
Mısır fileke var. Yonca otları var burada.
Yonca otları var, arpamız var.
Arpamız var.
Bu şekilde.
Tamam. İmkanlar bu şekilde. Şimdi ee, bir de küçük baş olarak da kurbanlık hayvanlarımız kısmı var abi.
Evet, kurbanlık hayvan yetiştiriyoruz.
O tarafa da bir geçebiliriz abi beraber.
Evet. Burada da şeylerimiz var. Bunları da atlamayalım istersen. Bu e, boğa adaylarımız var bunlarda.
Evet. Şu genç grubu.
Genç kızlar var burada.
Evet.
Bunlar on beş aylık.
Şu an on beş aylık üç tanesi herhalde.
on beş aylık. üç tanesi on beş aylık.
Tamam.
Öbürküler sekiz aylık. Şu erkek danamız altı aylık. Ee, orada bir tane erkek var işlerinde altı aylık. Onlar ikisi sekizer aylık.
sekiz aylık. Evet.
Yani onlar da geliyor artık yavaş yavaş büyüyorlar.
Alt taraftan alt ligden yetişiyor.
Tabii.
Tamam.
Erkek sekize girdiği zaman bunları ayıracağız buradan.
Doğrudur abi. Şimdi abi bu tarafta gördüğümüz e, küçük baş hayvanlar, kurbanlıklar.
Evet, kurbanlık.
Kaç tane kurbanlık var abi burada?
Bunlar bu, bu padokta yüz tane kurbanlığımız var. Orada e, otuz otuz beş tane.
Çok güzel.
E, dediğimiz gibi arkada da var işte beslediğimiz.
Arka tarafta da var.
Aynen oralarda da var.
Bunlar kıvırcık melezleri abi.
Evet, bunlar Merinus, kıvırcık melezi bunlar.
Pirit var, eşme melezleri var, Fransız melezleri.
Eşme melezi var, Fransız melezi var.
Tamam.
Eti lezzetli bir hayvan. Yani kemik sayımı daha az, et verimi daha yüksek bir hayvan.
Evet. Çok güzel.
Yani lezzetli bir hayvan. Onun için
Aynen abi. Bunlar da şu anda neler yiyor?
bunlarda ne var burada? Toklu bir yemi var içinde. Yonca var. Böyle yonca e, şey, yoncayı yemişler. Yoncayı tabii öncelik tanıyorlar.
Tabii öncelik tanıyorlar.
İçimizde melasımız var.
Tamam.
E, işte kurbanlık çok yağlamama kaydıyla besliyoruz bunları. Arpa daha ağır içinde.
Tamam.
Arpa daha ağırlı.
Aynen abi. Tahıl ağırlıklı. Kaya tuzu var.
Tarlalı. Aynen kaya tuzumuz tabii olmazsa olmaz.
O şekilde.
Suyumuz devamlı içinde.
Tamam. Su serbest. Diğer tarafa doğru geçelim şimdi abi. Burada da yine kıvırcık melezlerini görebiliyoruz.
Evet, burada da kıvırcık melezlerimiz var.
Burada bir de siyahlar var.
Siyahlar bunlar Balıkesir. Arabı bunlar çok güzel bir ırk. Eski bir ırk.
Tamam.
Balıkesir'de yetişir.
Tamam.
Balıkesir'in yöresinde ve e, insanlar çok alışkındır bu ırka.
Evet.
Severler. Etinin daha bir tık daha kaliteli olduğunu iddia ederler.
Tamam. Siz hatta az önce bir atasözü söylediniz.
Tabii. Evet. Kara koyun etli olur, kavurması tatlı olur gibi böyle bir şarkısı da var onun.
Evet. Bu tarafta da abi.
Burada da sönmezimiz var. Kıvırcık.
Tamam.
Anaç koyun olarak sönmezler var.
Tabii sönmezlerimiz var. Bir tane Fransızımız yatıyor o da işte.
Tamam.
Melez o da.
İzmir bölgesinde sönmezler abi.
Yani meşhur.
Meşhur zaten.
on bir aylık bir yavru orada.
Arka tarafta
Güzel bir yavrumuz.
aşım yaptı.
Aşım ya, bu hayvanların aşımını yaptı şu anda.
Tamam. Genç bir hayvan.
Bunlardan gelecek yavruları göreceğiz.
Evet.
Çalışma inşallah ileriki zamanlarda da yine bir misafirimiz olursunuz. Çıkan yavrularla da karşılaşırız.
İnşallah. Aynen öyle abi. Nasip kısmet.
Nasip kısmet.
Yani hem şu anda büyükbaş hem de küçükbaş hayvanları görmüş olduk.
Evet.
Beslenme kısımlarını sizden dinlemiş olduk abi.
Evet.
Ee, akıllı süt yemiyle özellikle ineklerde e, süt veriminin yakalanması, süt yağının artırılması ve de e, kızgınlık.
Evet. Biz memnun kaldık. Denemek isteyenlere tavsiye ediyoruz.
Evet abi.
Herkes denesin ama akıllıca çalışmalar yapsınlar.
Evet.
Yani e, böyle bir anda coşup da çok verip de zarara uğramasınlar.
Aynen öyle abi.
Hem hayvandan dolayı sağlık açısından hem de az verip de şey, kendilerini kandırmasınlar.
Evet.
Ne deniliyorsa onu, onu yapsınlar. Ben bunu söylüyorum.
Aynen öyle abi. Ölçüyü tutturmak çok önemli.
Ölçü çok önemli.
Çünkü burada tahıl altı kilo civarında tahıl kullanılıyor.
Evet. Evet.
Ee, az önce Lütfü Kır Bey ile de bahsettik. Ee, o da Amerika'ya gittim diyor. İşte e, Atasancak kısmının kuruluşunda yer aldım şeklinde bahsetti.
Evet.
Dedi ki biz bunları Amerika'da hep gördük dedi.
Tabii ki.
Aslında bunlar e, yeni değil dünya için, bizim için yeni sayılabilir. Orada tahıl miktarını, geçişleri, işkembe sağlığını kademeli gitmek lazım.
Evet.
Siz de bilinçlisiniz bu konuda.
Tabii ki biz çalışıyoruz yani.
Ciddi anlamda yıllardan beri hayvancılıkla iç içesiniz.
Takip üzerinden biz, biz bunu yaptık ve gördük. Verim aldık. Memnuniyetle de memnuniyetlerimizi de bildirdik. Sizleri de davet ettik. Buyurdunuz geldiniz.
Eyvallah, sağ olun abi. Yerinde görmek istedik biz de.
Böyle bir şeyimiz oldu. Aynen.
Buradaki süreçleri paylaşmak istedik. E, atladığımız bir yer varsa yorum olarak yazabilirsiniz tabii.
<laughs> Tabii ki onu da <laughs> cevaplarız inşallah.
Aynen öyle. Biz inşallah Levent Beylerin bir de e, şarküteriye de gideceğiz. Oradaki süreçleri de işin nihai ürün kısmında bir de göstermek istiyoruz.
Evet. Evet.
O tarafa da e, yavaştan geçelim.
Üretim kısmını gördünüz.
Evet.
Biraz da tüketim kısmını görün.
Çiftlikten sofraya gıda güvenliği diye geçer zaten. E, o sürecin bir de e, sunum şekli kısmında görelim.
Tabii ki. Aynen, aynen.
Erkan abi çok teşekkür ediyoruz.
Tabii ki. Ben teşekkür ederim.
Bizleri ağırladınız. Çok sağ olun abi.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Allah razı olsun abi.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Yine bekleriz inşallah.
Bekleyelim abi şimdi. Abi e, yem sipariş nokta com'dan yemlerimizi inceleyebilirsiniz. Türkiye'nin seksen bir iline ücretsiz kargoyla bu ürünleri ulaştırabiliyoruz.
Evet.
Burası belki sayfiye alanı diye geçebilir Çeşme'de.
Evet.
E, ne kadar böyle turistik bir mekan da olsa e, biz Bodrum'da da Fethiye'de de üreticilerimize bu yemleri ulaştırıyoruz. Sizler de ister Hakkari Yüksekova'daki üreticimizin olduğu yerde olun, ister bu tarafta olun. Biz sizlere bu ürünleri ulaştırabiliyoruz kargolarla. E, bizi takip etmeye devam edin. Bir başka programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.